Arkadaşlar iki bin on iki model Ford Fiesta motor yağı değiştirme zamanı, yani servis sıfırlama. Servis sıfırlamasını anlatacağım size. İlk önce kontağımızı kapatıyoruz. Ardından frene sonuna kadar basıyoruz. Gaza sonuna kadar basıyoruz. Kontağımızı takıyoruz. Kontağımızı çeviriyoruz. Bir dakika boyunca bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir dakika boyunca bekledim. Ee, yağ ışığımız söndü. Servis ışığımız söndü. Buradaki uyarımız da gitti. Eğer olmazsa, bu şekilde tek seferde olmazsa kontağı tekrar kapatıyoruz. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Frene basılı bir şekilde. Tekrar gaza basıyoruz. Tekrar kontağı açıyoruz. Ve bir dakika boyunca tekrar bekliyoruz. Şu an sıfırlandı. Aracımızı bir çalıştıralım. Şu an ekranımızda ve gösterge panelinde servis ışığımız yanmıyor.